Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben kağıtlarımı, tarot kartlarımı karıştırırken, bu arada sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan minik ailemize hoş geldiniz diyorum. Like'larınızı bekliyorum. Ve minik bir yorumda yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü videoların devamı için ve emeğim için bu gerçekten YouTube tarafından önemseniyor. Ellerinize sağlık diyeyim. Onun için de şimdiden de atarsanız like'larınızı memnun olurum. Bazen unutabiliyoruz. Özel fal için de videoların alt kısmında açıklamalar var. WhatsApp numaram var. Oradan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Hemen başlıyorum yorumlarıma sevgili arkadaşlar. Yani şöyle bir baktığım zaman sağlam adımlar atacaksın görünüyor. Evet, sağlam adımlar atacaksın. Bugünlerde isteklerini gerçekleştirebileceksin. Yani güneşin böyle senin için iletişim evinde hareket etmesi ve Jüpiter'in de etkisi ne derler, libidonu ve tutkuları arttıracak sendeki, üzerindeki etkisi. Uranüs'ün böyle senin burcunda geri hareket etmeye başlaması kaygılarını düzenlemek için geçmiş konuları yeniden gündeme getirecek aslında. Yani retro hareketi şöyle söyleyeyim, bir takım konularla ilgili adım atmanı sağlayacak. Gökyüzü bu dönem aldığın ya da alacağın kararlarla ilgili iki kere düşünmen gerekiyor. Yani kartlar ne kadar iki kere düşünmen gerekiyor dese de ben 3-4 kere düşün, ne var? Yani bu senin zararına değil. Çünkü büyük duygular yaşamadan büyük değişimler yapmak için kararlar alabilirsin. Yani geçmişte yaşadığın fırtınanın yavaş yavaş dineceğini göreceksin. Yani bugünlerde bazı kişilerle yollarını ayırabilirsin. Yani gök kubbe bu zamana kadar birlikte yürüdüğün insanlarla ilgili net kararlar alabileceğini işaret ediyor. Son zamanlarda böyle zayıflayan bir ilişkinin ya da evliliğin içerisindeysen işte kesin bir adımla bu ilişkiyi bitirme kararı da alabilirsin. Sadece sevginin yeterli olmadığını artık sen de biliyorsun. Ve böyle şeylere de ve hatta yaşadığın duygunun gerçekten sevgi olup olmadığına dair aklında sorular olduğunu işaret ediyor gökyüzü. Bakın şöyle de bir durum var.
Çok mutlu inşallah. Çok mutlu bir beraberliğin devam ediyorsa olumsuzları evrene gönderdim diye de yazabilirsiniz. Mesela bunu yazabilirsiniz yorumlarınıza. Olumları aldım, olumsuzları evrene gönderdim diyebilirsiniz ama bunu kendiniz seslendirerek de kendi kendinize söyleyin. Yani aşk konusunda oldukça yorucu günler yaşamışsın. Yani sıra dışı şeyler yaşamayı seven birisin. Yani sıra dışı yaşamayı seven biri için hareketli bir zaman olacak senin için. Duygusal iniş çıkışlar olacak çünkü. Ancak böyle savunma alanlarını bir kalkan gibi herkesin önüne çıkarabilirsin. Yani yakın geçmişte kaybettiğini sandığın bir ilişkinin yeniden geri dönüşüne sakın şaşırma. Yani bu kafana bulandırabilir. Yani şaşırabilirsin. Yani ne diyeyim, ben şaşırdım <laughs> görünce. Ancak tüm bu sorgulamaları yaparken neyin gerçek, neyin yalan olduğunun ayrımına varamayabilirsin. Yani tehlike. İçindeki sevgiyi sorgularken bazı geceler uykularının kaçtığını fark edeceksin. Uykuların kaçacak. Ancak umutsuzluğa kapılma bak. Bu zorlu günlerin sonu bahara çıkacak. Yalnız biriysen gizemli tavırlarınla çevrendekilerin dikkatini çekeceksin. Yani bu dönemde taliplerinin arttığını göreceksin. Ancak bir tercih yapmak yerine ilginin ve beğeninin tadını çıkartabilirsin. Yani birazcık da sen seçici ol. Değil mi ama? Sen de çekelim. Yani sevgili arkadaşım, koşulların ağırlığı uzun zamandır temkinli yaklaşmana neden oluyordu. Ha, öyle olmuş. Yani bugünlerde artık bu etki yüzünden geri adımlar atmak zorunda kalmayacaksın. Cesaretini yeniden toplayacağın, böyle iş görüşmeleri yapabilirsin ya da belli konularda fikir yürütmek, kendi çabalarınla küçük girişimlerde bulunmak mümkün olacak senin için. Büyümek için acele etmezsen, yani bugünden sonra atacağın sağlam temeller kazanç sağlamana neden olacak. Yani Mars'ın etkisiyle artık yeni insanlar ve yeni gruplarla tanışman mümkün olacak. Hız alamadığın bazı girişimlerinden olumlu geri dönüşler alabilirsin. Alacaksın da eşinin terfi haberi ya da Pozisyon değişimi, yaşam koşullarını bir derece daha yükselmene neden olacak. Bunu da söylemek isterim tabii ki sana. Sosyal çevren oldukça genişleyecek. Yani dediğim gibi eski ilişkinin dönüşü seni çok şaşırtacak. Yani aslında cesur ve gözü kara davranacaksın. Genel anlamda baktığımız zaman, yani genel anlamda dediğim, yani üç şey söyleyeyim sana. Dediğim gibi sosyal çevren çok genişleyecek. Yani bu bayağı senin için olumlu yönde. Bu çok vurgulanıyor bu falda, bugünkü falında. Eski ilişkinin dönüşü seni çok şaşırtacak. Cesur ve gözü kara davranacaksın. Evet arkadaşım, yani duygusal iniş çıkışlar da olacak. Onu da söyleyeyim. İşte kafanın karışmasına lütfen ama lütfen izin verme. Yarın senden randevu istiyorum. Yarın buluşuyor muyuz? Yeni falda. Tabii ki artık her gün yeni falımız, günlük falımız olacak. Sağ alt köşede abone olmayanlar için söylüyorum. Abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan minik ailemize hoş geldin diyelim. Sefalar getirdin. Arkadaşlar eğer ben unutuyorum bilmem ne kaçırdım demek istemiyorsanız sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var ya, oraya tıklayıp hepsini işaretleyebilirsiniz. O size haber verir YouTube. Sizden tek istirhamım, evet, like'larınızı hadi bakalım beğendiyseniz, ki beğenmişsinizdir herhalde. Sürçülisan ettiysek de affola. Like'larınızı bekliyorum. Bir çiçek, bir böcek, bir kalpçik yorum bekliyorum. Tabi uzun uzun da yazabilirsiniz. Özel fal içinde videoların alt kısmında bulunan açıklamalar kısmında ne var? WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, yarınki randevumuzda görüşmek üzere yeni günlük falında. Hoşça kal.